Merhaba arkadaşlar, Sihirli İğnem YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere basit ve güzel bir model göstereceğim. Sıralı model bugünkü modelim. Evet, düğümümüzü attık. Şimdi biraz normal zürafadan biraz büyük bir zürafa yaparak içine geçiş yapıyoruz. Zürafamızın içine giriyoruz. Sinek kanadı yapacağız ama pırpırla sinek kanadı yapacağız arkadaşlar. Şöyle kenarına üste çıkıyoruz. Tekrar üste, bakın şöyle pırpır yapıp aşağı iniyoruz. Daha sonra tekrar yukarı çıkıyoruz. Tekrar pırpırımızı yapıp aşağı iniyoruz. Böyle tam dört tane yukarıda pırpır olana kadar yapıyoruz arkadaşlar. dört tane pırpırımızı yaptık. Şimdi aşağı iniyoruz. Gördüğünüz gibi sinek kanadı yaprağımız oldu. Buraya da minik bir pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle küçük bir pırpır yapıyoruz. Daha sonra aşağı iniyoruz. Sıralı bir model olduğu için araya çok az bir zürafa koyup ondan sonra tekrar aynı modeli yapacağız arkadaşlar. Arasının sıklığını çok fazla açmayın derim yani. Kusura bakmayın, ipim çıktı iğneden.
Evet, ben araya göz kararı ayarlayabilirsiniz. Şimdi zürafanızın büyüklüğüne küçüklüğüne de bağlı. Çok fazla üst üste binmesini de istemiyorum. Onun için de çok fazla sık da yapmak istemiyorum. Ben altı tane yapacağım arasını. Tekrar yine aynı bundan yapacağız şimdi arkadaşlar. Normal zürafadan biraz daha büyük bir zürafa yapıyoruz. Yine aynı şekilde aynı işlemi yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben ikinci sinek kanadımı da yaptım. Şimdi size üstüne çok küçük bir ekleme yaparak modelimizi bitireceğiz arkadaşlar. Şu sonuncusunun üstüne düğüm atıyoruz. Küçük pırpır yapacağız arkadaşlar buraya. bir, iki, üç. Bunu buradan keselim. Daha sonra siz tabii kesmeden de inebilirsiniz aşağı. Aşağıdaki şu yaptığımız minik pırpırın içine de üç tane pırpır yapacağız. Kamera önünde kusura bakmayın, biraz zor oluyor el işi yapmak. bir, iki, üç. Bakın çok hoş bir model oldu. Çok. Şimdi bunun diğerini de yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben modelimi bitirdim. Alt kısmını mürdüm, üst kısmını e, pembe yaptım. Böyle ton sür ton da yapabilirsiniz. Açıklı koyulu renkler yapabilirsiniz. Zıt renkler yapabilirsiniz. Çok güzel, hoş bir sıralı model. Çok da basit. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğeni butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.